Artı 1'e basacağım. Yanarsa da zaten yansın. Bakalım nasıl bir silahmış. Hasarı bayağı düşükmüş ya. 26. Allah geçiririz. Çok da yakmak istemiyorum çünkü kimsenin basmadığı bir silah biz basıyoruz.
Ama oha ya! Oha! Ohannes ya! Vay babayın!
Geç be oğlum, bizi üzme be. Hadi tek seferde geç, üzme bizi. Geçsin abi, bu nedir ya? Çok yakıyoruz gençler. Ya lan geç oğlum lan. Olur. Yuh be! Ya yuh! Geç be oğlum artı 4'e. Üzme bizi. Yani bugün çok materyal kaybedeceğiz. Bu geç tekte, üzme bizi be. Hadi be oğlum. Geç ulan. Abi %20 ihtimalle de ne kadar çabalanır ki. Başarı artırıcı, bak üçüncüye basıyorum. Geç oğlum bu sefer.
Adam çıktı.
Ya
hile der mi bana?
Sen normal bir Zula oyuncususun yani.
Aynen öyle dersen.
Orta.
Orta hallerde belki başarabilirim ha.
yani, RainLoX işte tarzında böyle RainLoX'u tam böyle yenemeyecek ama.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Gel lan buraya. Oy.
Ya bak e-sporcu balı diyorum. Adamın göğsüne vurdun, kafa yedi. Bu nasıl E-sporcu balı o ya.
ya bırak ya, bırak oyuncuyum Bu da mı?
Bu değil, tamam eyvallah.
Bu da mı?
Bak bu e-sporcu balı işte. <laughs> Evet.
AWP ve AUG. Ve bir de yelek. Böyle bir loot var mı ya? Harbiden söylüyorum, var mı?
Buraya gelirken iyi niyetli gelmemişti. Size de bize de. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi?
Direkten döndü. Lan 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 lan. Öldüm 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 öldüm. Anam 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 anam.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hello. Aleykümselam baba. Baba.
Halil öldü kanka. Öldü, çık.
La birini.
Değil mi? Ne kadar komik.
Bir tane taarruz eklemek istiyorum. Sig var. Allah davul etmesin onu. Sig var bir de. Bize ne lazım biliyor musunuz? AUG A3, MPT, taarruz lazım. Kar 98 zaten çıkardım. Tabancayı zaten çıkardım. Kabus Scout'a geldi ya. Şu Quantum çok güzel bu arada. Bunun EKG3'ün Vendetta grafitisi geldi. Kar 98 hem M468 hem SIG 552. Bir geçelim bakalım nasıl olmuşlar. Şimdi M4'ten sonra SIG'le de oynayacağım. Allah davul etmesin.
<laughs> Ne zaman Quantum çıksa hep Sig'e geliyor. Zula burada bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor? Anlayabilmiş değilim.
Kasap.
Şuradan bir kasap geldi. Oo!
3, 2, 1. 2020'ye girdik lan! Lan 2020'ye girdik! Lan oğlum!
Hiç ben girişini yapmadım ama adamın burada olduğunu biliyorum. Ses verdin. Nereye gittin lan? Allah Allah ya. Adam nereye gitti ya? Şuradan ses geliyor ama kulaklığı yamuk mu taktım? Allah Allah. Videoya da like atarak destek olabilirsin ya. Ne vuruyorsun be? Seni atacağım bombaya sokam. Böyle atacaksın. Pardon, böyle de atmayacakmış. Az önce yayın hayatımın en komik göt oluşlarından bir tanesini yaşadım.